Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben de karantinanın sıkıntısına kurban düşüp Switch alan insanlardan biriyim. Ee, normal Switch asla hiçbir yerde stokta bulunmuyor. Bu arada Montreal'de, Kanada'da yaşıyorum. Gerçekten ciddi bir çaba gösterdim bulabilmek için. Burada birçok e, süpermarketlerde de satılıyor. Elektronik storeları da gezdim. Ancak hiçbirinde stokta asla yok. İnsanlar böyle biraz kara borsaya da düşmüş. Hani bin dolara vesaire buranın sahibinden kovum olan kişici de satışa sunuyorlar. Ama öyle bir şey de yapmak istemedim. Bir, çünkü aşırı derecede fırsatçılar. Kaç katına satıyorlar. İki, hani virüsten dolayı şu an birisiyle e, hani birebir elinden almak istemedim. Çünkü ne şartlar altında cihaz <laughs> kimlere dokundu bilmiyoruz. O yüzden her ne kadar istemesem de isteksizce bunu sto- stokta bulduğum an Amazon'da siparişi geçmiş bulundum. Bu arada ters tutuyormuşum. Burada. Ben turkuaz rengini aldım. Hani çok memnun muyum renginden? Ee, bilmiyorum. Cihaz açınca biraz hayal kırıklığına uğramadım değil. Bu arada dün dayanamayıp açtım ve oynadım. Şimdi geri koydum. Ama zaten ilk geldiğinde de cihaz asla ama asla üzerinde jelatini yoktu. Hani o açıdan da bilmiyorum. İkinci el vesaire mi olabilir mi ki? Çünkü üçüncü partiden sipariş vermiştim Amazon'dan. Her neyse. Şimdi bunun kutu açılımına geçelim sizinle. Acaba görebilecek misiniz? Evet, görebiliyorsunuz. Şimdi kutudan çok fazla şey çıkmıyor. Tabii ki içinden aksesuar, kulaklık gibi hiçbir şey çıkmıyor. Klasik. İçerisinden buna ek olarak, cihaza ek olarak kendi şarj aleti çıkıyor. Bu iyi bir şey çünkü geçmişte sanırım üç D S'te ben ekstra olarak satın almak zorunda kalmıştım ve o da ekstra bir kırk dolar gibi bir şeye mal olmuştu. Yani o da bir masraf sonuçta. Cihazımız da. Şimdi materyal olarak oldukça hoş, hani ele gelmesi vesaire. Bu genelde elde kullanılacağı için, genelde <laughs> demeyeyim sadece elde kullanılabileceği için ben açıkçası biraz endişeliydim. Hani acaba uzun kullanımda veya birkaç kez Mario Kart'ta yarış yaptıktan sonra elim acır mı, ağırlığı beni rahatsız eder mi diye, ama oldukça hafif. Hani gerçekten baya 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 hafif. Ve hani boyut açısından da bir fikir vermesi açısından şöyle içmekte <laughs> olduğum Sprite'la karşılaştırmak istedim. Gördüğünüz gibi oldukça minik ama ekranı yeterli boyutta. Ee, bunun ekranının boyutuna bakmıştım, sanırım altı nokta iki inç gibi bir şey olması gerekiyor. Ağırlık olarak da üç yüz gram. Yani oldukça ince ve hani günlük çantanızın içine bile koyup çıkabilirsiniz eğer hani şu sıralar bir yere koşu yapmaya çıktığınızda oynamak vesaire istiyorsanız. <laughs> O benim planlarım arasında yer alıyor, evet.
Şimdi um, Switch Lite mı Switch mi derseniz sorun şu ki aralarında çok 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 az bir miktar var fiyat açısından. Ben biraz kullandıktan sonra um, açıkçası yani yalan söylemiş olurum bunu tercih eder dersem. Ben keşke normal Switch alsaydım diye düşünüyorum. Çünkü um, öncelikle buttonlar, buradaki um, tuşlar hiç, hiç rahat değil. Ve um, eğer competitive player'sanız, ki ben <laughs> değilim ama buna rağmen hani Mario Kart'ta vesaire kesinlikle controller'la oynamanızı öneririm. Bunlar gerçekten rahatsız ve bunları eklediğinizde zaten bu tarz fiyatları hani normal Switch parasına denk geliyor. O yüzden hani hiçbir anlamı yok. Şu an burada aralarında inanılmaz bir fark olduğu için ben bununla gitmek zorunda kaldım. Ama eğer ki siz hani Switch'i daha normal, <laughs> çok astronomik olmayan fiyatlara bulabiliyorsanız kesinlikle normal Switch'i tercih edin derim. Um, onun dışında bence çocuk falan değilseniz diğerini de taşıyabilirsiniz. Hani kalkıp yürürken oynayıp gezecek haliniz yok zaten. Um, bir yere götürdüğünüzde vesaire de minik bir dock alabilirsiniz. Hani elinizde acırsa direkt oraya, oraya yerleştirirsiniz ve o şekilde oynayabilirsiniz. Hani gerçekten bunda hani hiçbir mantıklı sebep bulabil-, bulamıyorum bunu alabilmek için. Şimdi ama olsun, yine de hakkını yemeyeyim, size cihazı biraz göstereyim. Um, şu şekilde normal dokunarak da yapabiliyorsunuz. Üç kez tıkladığınızda açıyor. Ben şimdi biraz kurcaladım. Kendim birkaç tane oyun aldım. Ah, beğendim mi? Tabii biraz ama um, internette normal Switch'in oyun incelemelerini ve gameplaylerini izledikten sonra kesinlikle bu cihazdan nefret ettim. Hani özür dilerim. Biraz böyle çok sanki böyle thankful değilmişim gibi. Asla hani nasıl söylenir ki? Hani asla um, tatmin olmayan bir insanmış gibi davranıyorum belki ama hani gerçekten çünkü bu sizin para ödeyerek satın aldığınız bir cihaz ve karşılığında size bence be- belirli bir nebze de olsa tatmin etmesi gerekiyor. Ben bunu hani asla normal şartlar altında almazdım. Hep bu virüs yüzünden diğerini bulamadım. Ve <laughs> bu tuzağa düşmek zorunda kaldım. Hep bu Animal Crossing ve Mario Kart'ın yüzünden. Neyse. Benim görüşüm bu. Hani çok klişe bir şekilde size bunu kalkıp böyle bakın arkadaşlar burası ön yüzü, burası arka yüzü diye göstermek de istemiyorum. Çünkü hani bu gibi şeyleri her yerde bulabilirsiniz. Benim dürüst görüşüm bu. Um, bence büyük ekranda oynayabilmek istediğinizde, istediğinizde hani local multiplayer, arkadaşlarınız evinize geldiğinizde vesaire onlarla hani birlikte bir şey oynayabilmek çok önemli bir şey. Veya online multiplayer oynuyorsanız bile hani bir yarış oyununda bile ekran küçücük. Hani hiçbir şey yaramıyor. O yüzden benim oyum buna kesinlikle hayır.
Daha fazla da uzatmayayım. Hani oyun incelemesi vesaire yapacağım ama bence Switch Lite benden geçer not asla almadı. Asla almadı. Üzülerek söylüyorum ki normal Switch'i tercih edin. Switch Lite'ı etmeyin. Ve kendinize çok iyi bakın. Evde kalın. Ellerinizi yıkayın. <laughs> Bye bye.